Bir yakınımın ağır psikolojik sorunları vardı. Birçok hastaneye gitti. Durum değişmedi. Üzerlik setini tavsiye ettim. 3 aydır üzerlik seti kullanıyor. Gerçekten mucize gibi çok güzel sonuçlar aldı. Ürünleri bırakmadan kullanmaya devam ediyor. Size çok dua ediyor. Sağ olun, Allah razı olsun. Üzerlik, evet. Bizim köyde eskiden nazarlık olarak bu kapılara asılırdı. Nazarlık otu da derler. Tütsü yapardı rahmetli annem baş ağrısı falan olduğu zaman. Ya saçma bulurdum. Ama rahmetli annem dedesinden el almış. O da ondan, o da ondan ocak. Ha, bugün ne kadar önemli olduğunu anlıyorum. Baş ağrısına, psikolojik sorunlara, o dumanla beraber içerisindeki harmalin harmalan direkt buruna aldığınızda beyne gidiyor. Şimdi anlıyorum rahmetli annem. Ben o zaman çocuktum. Ne yapıyor ya böyle diye gülüyordum ama çok enteresan. Yani çok çok etkili. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden bir bayan, çocuğu çok gerilim, gergin, stresli, kavgacı, negatif, ders çalışmıyor, herkesle kavga yapıyor, okulda yaramazlık yapıyor. Aile durduramıyor çocuğu. Okuldan şikayet geliyor sürekli. Ders çalışmadığı için konuya odaklanamıyor. Dersleri zayıf. Bize bir yardımcı olun. Gönderdik ürünü. Eski ismi Aykoplast'tı. Özellik gönderdik. 6 hafta sonra bayan aradı. 40 kutu istiyorum. Niye? Dedi ki çocukta çok güzel gelişmeler oldu. Derslerinde başarılı oldu. Şimdi herkes, sınıfta herkes istemeye başladı. Onların da aileleri merak etti. Onlar istiyor. 40 tane sipariş var. İyiymiş dedim. <laughs> Bizim Belçika bayimizi göndersin dedim. Belçika bayisi gönderdi. 3 ay sonra bir daha aradı. 100 tane isterim. Ne oldu? Okulda duyuldu. Artık çok meşhur sizin ürünler. <laughs> Diğer aileler de istiyor. Maşallah dedim. İyi. Belçika bayisi göndersin. Belçika'dan göndermek daha kolay. Şimdi ben burada Amerikalı Türk olunca şey oluyor. Problem çıkarıyor. Gavur gavur olsa sorun olmuyor da Türk olunca sorun çıkarıyor. Evet. Özellik konuya odaklandırır, hafızayı güçlendirir.
Özellikle sıfır, yani doğduğu günden itibaren her çocuk kullanabilir. Kaç yaşı fark etmez. Şimdi burada bir genç, annesi babası aradılar, okulda haylazlık yapıyor, oğlan ders çalışmıyor, yaramazlık yapıyor, kavga yapıyor. Okuldan geliyor, çantayı atıyor, sokağa çıkıyor, eve gelmiyor. Geç vakitlerde eve geliyor. Biricik oğlumuz zaten işte çok üstüne düşüyor çocuğu. Aşırı şımartmışlar. Ne olacak bunun hali falan filan. Ormus Gold. Özellik sarı kantron. Aynı zamanda hiperaktif olduğu için sarı kantron. Sakinleştirici, relax. Gönderdik. 6 hafta sonra matematikten hayatta 60 puandan yüksek almayan çocuk 90 puan almış. O çok sevinçli aile. Annesi babası geldiler, teşekkür ettiler. Allah razı olsun hocam falan. Hele bekleyin dedim. Bir dahaki sınıfa bakalım ne olacak. <laughs> 3 ay sonraki sınavda 95 puan almış. Öğretmenler bile şaşırmış. Herkes şaşırmış. Bu çocuğa ne oldu böyle? Evet, bazı öğretmenler, çocukları çok seven öğretmenler ne yapıyor? Ormus Gold'u böyle litre olarak alıyor. 50 milim küçük şişelere dolduruyor. Öğrencilere veriyor. Kendi öğrencilerine. Öğretmen, çocukları çok seven öğretmenler çıkıyor bazen. Kendi parasıyla çocuklara Ormus Gold alıyor. Ya öyle öğretmenler de var maşallah.